İnsan olacağını tahmin etmiyorum.
Şöyle ilerleyelim. Evet sevgili izleyiciler.
Ama
Bizler şu anda Gezi Parkı merdivenlerine çıktık.
evet. Teşekkür ediyorum. Deneyeceğim. Memur arkadaşlar hangisi yetkiliyse soracağım. Pardon, bir şey sorabilir miyim? Geçen sene ben on dokuz gün burada kaldım.
Duygu mikrofon.
Şu çiçekleri oraya bırakmak istiyorum. Müsaade eder misiniz? İki dakika bırakayım gelin.
Şu an yani izin verilmedi. Şu an yasak yani, şu an izin verilmediği için.
Ya şunu bu, bırakıp anmak için ben tek bir bak hiçbir şeyim de yok yani herhangi bir şeyim de yok. Bırakıp gelsin.
Evet basıncı arkadaşlar, lütfen bu işi aşağıda yapalım. Lütfen.
Bırakmıyor musunuz?
Maalesef.
Size versem bırakır mısınız?
Teşekkür ederim, almıyorum.
Peki. Ben teşekkür ederim. Dediğim gibi bırakmayacağım. Öyle düşünüyorum. Çünkü farklı duygular ya, bir sene ben bugünü bekledim. Bak bu kadar üzülmez miyim?
Üzüldünüz mü, şaşırdınız mı peki?
Kendim yetiştirdim bu çiçekleri. En azından yani bütün sevgimi katarak açmış bunları ya.
Ne için bırakmak istediniz?
Burada kaldım geçen sene. Ben on dokuz gün burada yattım. Ve burada vuruldum. Gaz bombasıyla vuruldum. Onun için hüzünlendim, geldim. Çiçeklerle geldim. Zaten buraya gelenler çiçeklerle geliyor.
Peki gün boyu bekleyecek misiniz?
Deneyeceğim, bekleyeceğim ama bırakacaklarını sanmıyorum.